Türkiye'nin milli tankı var mı? Yani şu an hayır.
Yapılıyor.
Ben şunu soruyorum.
Bir, bir, ta, bir tane bir...
Onu sormuyorum.
He.
Kars'ta, Edirne'de, değil mi?
Yok, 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 yok.
Türkiye'nin bir milli tankı yok. Ama yapmak istiyoruz, değil mi? Peki milli bir tankımız yoksa tank fabrikası ne işe yarıyor?
E, satın aldığımız tankların
Burada fabrikayı itibarsızlaştırmak için söylemiyorum.
tabii tabii. Satın aldığımız tankların e, tamiri, modernizasyonu şusu.
Ha, o zaman adı tank fabrikası değil değil mi bunun?
Tabii.
Şimdi tank palet fabrikası tabirinin kullanılması bir algıdan ibarettir.
Evet.
Bu fabrika, Turgay Güler, biraz bizi dinleyenlere
Şöyle arkanıza yaslanın.
yaslansınlar.
Şu tank palet fabrikası meselesini, evet.
Hiçbir yerde tank palet fabrikası ile ilgili bugüne <clears throat> kadar duymadıkları hususu şey yapmak istiyorum. Özetlemek istiyorum. Şimdi Turgay Güler, bin dokuz yüz ellili yıllarla birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin envanterine Amerikan tankları, arkasından da Alman tankları gelmeye başlayınca bu tankların bakımları ile ilgili sorunlar da su yüzüne çıkmaya başladı. Çünkü siz bu tankları kullanırken üçüncü kademe eski haliyle dördüncü kademe ve beşinci kademe dediğimiz overall bakımlarını yapmak durumundasınız. Sadece tank değil, aynı zamanda da zırhlı araçlar, paletli araçlar <clears throat> bunları oluşturuyor.
Tabii.
Ve bunun üzerine Türkiye bin dokuz yüz ellili yıllarda, altmışlı yıllarda zaten var olan tesislerimizin üzerine bu tankların ve zırhlı araçların ileri seviye bakım diye tabir edebileceğimiz bakımlarının yapılacağı merkezleri açtı. Bununla ilgili Alman tanklarının bakımlarının yapıldığı yer Arifiye, Amerikan menşeli M altmış gibi tankların bakımlarının yapıldığı yer uzun bir zaman içerisinde Kayseri'deki bakım merkezleri vasıtasıyla bu işler yürütüldü. Ve çok da başarılı olundu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugün envanterinde bulunan zırhlı araçların ve tankların bakımı Kayseri ve Arifiye merkezli olmak üzere, tekerlekli araçların da Balıkesir merkezli olmak üzere ihdas edilmiş olunan bu askeri fabrikalarda bakımları yapıldı. Kilometre bakımları var, saat bakımları var falan. Bunlar niçin üreten firmada değil de bu bakım merkezlerinde yapıldı? Çünkü siz tankı üretmiyorsunuz. E bir tankın motorunu Amerika Birleşik Devletleri'ne götürüp bakımını yaptırıp getirmenizin size maliyeti yüz birim ise Türkiye'de bunu yapıp üretip o tanka tekrardan takmanızın maliyeti bilmiyorum ama belki on birim. Hem böyle bir maliyet farkı var hem de Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Almanya'ya bağımlılıktan sizi kurtarıyor.
Tabii nasıl göndereceksin oraya, bir de o var.
Tabii bunlar hep sorun ve orada zaman içerisinde bu fabrikalar müthiş bir beşeri sermaye oluşturdular. Yani bugün Amerikan menşeli tankların, Alman menşeli tankların belki de dünya yüzeyinde bakımlarını, bunu abartısız söylüyorum, en üst düzeyde yapan, onların bremze tezgahlarında bakımları yapıldıktan sonra test eden, güçlerini tekrardan efendime söyleyeyim test eden önemli tezgahlar koydular ve oradaki beşeri <clears throat> sermaye, yani bu fabrikalarımızın işçileri Sıfırdan tankı alıp bütün parçalarını ayırıp tekrardan toplayabilecek bir entelektüel sermayeye kavuştular. Ve bu bir günde olmadı. Yaklaşık elli yıllık bir sermayenin sonucu bunlar.
Tabii ki.
Şimdi dolayısıyla bu fabrikalar atıl köhne diye efendime söyleyeyim bir yorum yapmaktan Allah'a sığınırım. Yani bunlar önemli fabrikalarımız ve bir şeyi yıkmak için bir ameleye, bir programda daha konuşmuştuk, yapmak için de bir Sinan ile bir Süleyman'a ihtiyaç var.
Aynen öyle.
Biz bu fabrikaların hiçbir şekilde yıkılmasını, efendime söyleyeyim artık değerini yitirdi diye kapatılması, kapısına da kilit vurulmasını hiçbir şekilde istemeyiz. Şimdi fabrika olmayıp bakım merkezi olması gerçeğini buraya koyduk. Zaman içerisinde iki bin bir yılında yapılan anlaşmalarla Turgay Güler, Kore modelli kundağı motorlu, kundağı motorlu fırtına obüsü Arifiye'deki fabrikada imal edildi. Şimdi bu imalat esnasında oraya bir beşeri sermaye vardı zaten. Bir de bant yapıldı. Üretim bandı ve bu üretim bandı üzerinden de kundağı motorlu fırtına obüsü hem silahlı kuvvetlerin içerisindeki mühendisler, hem oradaki işçilerimiz, hem de o fabrikalara komutanlık etmiş e, önemli isimler çok büyük e, zaman harcadılar, emek harcadılar, enerji harcadılar. E, ve hala bugün o fabrikaya emek harcayanlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çeşitli kademelerinde görev yapmaktalar Turgay Güler. Mesela bugün Milli Savunma Bakanlığı koltuğunda oturan Sayın Bakan, Lojistik Komutanlığı yaptığı dönemde bu fabrikaların da aynı zamanda komutanı konumundaydı. Hı hı. Şimdi bu kundağı motorlu fırtına obüsünü bir bant üzerinden üretip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine kazandırdık ama bu kundağı motorlu fırtına obüsünün motoru, transmisyonu, yani güç grubu dediğimiz zırh çeliği dışarıdan ithal geliyor. İthal gelmiş olması ve bunların da bu <clears throat> fabrikada bir araya getirilerek bir sistem ortaya koyulmuş olması küçümsenecek bir husus asla değil. Bu çok önemli bir başarı. İthal olarak gelmesine rağmen. Ve bugün silahlı kuvvetler kundağı motorlu fırtına obüs ile ilgili projeyi bir üst aşamaya taşıyıp iki sıfır versiyonunu çıkartmak istediğinde Turgay Güler, Almanya güç grubunu vermiyor. Yani motor ve transmisyonunu vermiyor. Demek ki neymiş? Siz bir tank üretmek istiyorsanız öncelikli olarak güç grubu dediğimiz motorunu ve transmisyonunu ve zırh çeliğini öncelikli olarak kendi sanayinizde yapabiliyor hale gelmiş olmanız gerekir. Bunu yapmadığınız takdirde her ne kadar sizin tank üretme kapasiteniz olsa da motorunu eğer Almanya'dan almaya devam ediyorsanız en ufak sorunda, biraz önce örneğini verdiğiniz gibi, şartlar namüsait bir şekilde tezahür ettiğinde kullanma diyebiliyor. İşte şu an motoru vermediği gibi.
Tabii.
Peki ben size başka bir sual sorayım. Konunun dışında ama bir parantez açacağım. Almanya NATO şemsiyesi altında müttefiki olduğu Türkiye'ye kapalı bir şekilde ambargo uygulayıp tank motorlarını, kundağı motorlu fırtına obüsünün motorunu Türkiye'ye ambargoyla vermediği halde kime silah satışında bir beis görmüyor?
Hafter'e.
Hafter'e. Mısır'a satıyor. üç yüz sekiz milyon avroluk silah sattın diyorlar Almanya'da. Eleştirel yazılar çıkıyor, takip ediyorum. Mısır'da aldı bunların hepsini Hafter'e gönderdi diyor. Bir başka örnek daha söyleyeyim size. Türkiye'nin Afrin'de Leopard tanklarını kullanması Almanya'daki sosyal demokratları son derece rahatsız ederken Leopard tankları da kullanılmadı da sınırda kullanıldı. Hı hı. Aslında içerideki tanklarımız bilinen bir husus olduğu için saklamıyorum. Daha çok M altmış tanklarımızda yeni nesil olarak yapılmış. Almanya menşeili tanksavar silah sistemleri P K K'nın elindeydi ve bizim tanklarımızı etkisiz hale getirdiler. Ve o prototip üretilip testlerden geçince yine sözleşme gereği devlet birincil derecede ona sordu. Sen bana iki yüz elli adet bu tankı üretmek ister misin? E, prototipini yapmış. Niye üretmek istemesin? Adam da para kazanacak. Tabii ki dedi. Kaça üretirsin dedi. Bunların hepsi açıklandığı için asparagas haber değil. Dedi ki iki yüz elli tank için yedi milyar dolar isterim dedi. yedi milyar dolar dediğinde Turgay Güler bu Savunma Sanayi Başkanlığı için yüksek bir rakam olarak addedildi. Üç tane firmayı çağırdı. Üç firma da eksiltme usulü değil, kapalı zarf usulüyle tekliflerini kapalı zarfa koydular.
Bu tanklar üretilecek.
iki yüz elli adet prototipi belli olan tankı bana kaça üretirsiniz <clears throat> noktasında bir açık arttırma, şey, kapalı zarf usulü teklif verdiler. Prototipi üreten firma yine yedi milyar dolar olarak teklifi verdi. Şu an tank ihalesini alan firma da üç buçuk milyar dolar olarak verdi.
Yarı yarıya.
Evet, bunların tamamı açık, şeffaf, toplumla paylaşılmış olunan bilgiler zaten. yedi milyar dolar ve üç buçuk milyar dolar arasında bir şey çıkınca da şu anki ihaleyi alan firmaya tank ihalesi verildi. Söz konusu firma zırhlı personel taşıyıcı dediğimiz zırhlı araçlarla ilgili zaten bugüne kadar üretimler yapan bir firmaydı. Bunlar da bu tankı üretmek maksadıyla Türk Silahlı Kuvvetleri ile bir mukavele imzaladılar. Diğer iki firmanın da ihaleye girip ihaleyi alamayan, prototipi üreten firma dahil olmak üzere hepsinin yurt dışı ortaklıkları var Turgay Güler. İhaleyi alan firmanın da var, ihaleyi alamayan iki firmanın da var. Ama o şirketle ama diğer şirketlerle yurt dışı ortaklıkları var.
Yani biri İsraillilerle ortaklığı var, öbürü Almanlarla ortaklığı, berikini Amerikalılarla var.
Amerikalılarla var, Almanlarla var, tam bunun da Katar'la var. Hı hı. Ve tekrar söylüyorum, söz konusu ihaleyi alan firmanın Katar'la değil de Almanya'yla bir ortaklığı olsaydı yine eleştirmezdim.
Ne var ki bunda?
Çünkü ben bu konulara liberal bakmanın kesinlikle ve kesinlikle elzem olduğunu düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.